Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün eş durumuyla alakalı sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağız. Hocam eğer sözleşmeli öğretmenin eş durumu Eylül'de olursa biz belli olmadığı için görev yerimize gidip belli olunca mı bırakacağız işimizi? Hani o eski okulumuzda. Okul başlamış olursa nasıl olacak ki bu?
Yani okul başlamış olsa da o zaman atamanız gerçekleştiği için o zaman bırakacaksınız arkadaşlar. Yani hani e, bu işte atama illa yaz tatilinde olacak, işte illa dönemin ortasında görev bırakılmaz gibi bir durum değil.
Evet. Evet, yani mesela İlknur hocanızın ilk ataması bu şekilde sene içinde gerçekleşmişti mesela.
Evet. Ki benden sonra Kasım ataması yapılmıştı. Mesela hani Kasım'ın ortasında yeni bir hocamız gelmişti okulumuza.
Hı hı.
Yani olabiliyor bu şekilde.
Evet, yani öyle hani tatilde olacak diye bir zorunluluk yok arkadaşlar. Hocam iki bin yirmi bir yılında atamalar nasıl olur sizce demiş. Konumuzla çok alakalı değil ama inşallah güzel olur arkadaşlar. Hocam siz eşlerden biri her e, bir yılı doldurmuşsa sadece o tercih yapıyor dediniz. Tamam, çok güzel. Peki tercih yapan eş daha bir yılı dolmayan eşin yanına mı gidiyor?
Evet, onun yanına gidiyor. Yani
Evet yani. Yoksa yine başka bir ilde buluşabiliyorlar mı? Arkadaşlar böyle e, bir olasılık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu sefer öteki eşin fikri sorulmamış olacak. Yani böyle bir şeyin hani mümkünatı çok yok yani.
evet.
Hocam il dışı tayini için üç artı bir demiştiniz. Bir yılda adaylık oluyor. Toplam beş yıl mı oluyor? Hayır arkadaşlar. Sözleşmeli öğretmenliğin ilk yılı aynı zamanda adaylık yılı oluyor. Yani ikisi aynı anda. Dolayısıyla üç artı bir, hani il dışında üç artı bir toplam dört yıl oluyor. Eş durumu farklı bir şey. İl dışı tayini farklı bir şey arkadaşlar.
Baş.
Hocam geçen yaz on iki Ağustos baz alınmamış mıydı? Hayır.
Hayır.
otuz Eylül baz alınmıştı. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Evet, yanlış hatırlıyorsunuz. Antep'te görev yapıyorum. Teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim. <laughs> Yani bunları arkadaşlar zaten kılavuzda bulabilirsiniz. Hani Google'da yazın işte. E, işte sözleşmeli öğretmenlerin eş durumu kılavuzu iki bin yirmi yazın mesela çıkıyor. Ya da işte kadrolu öğretmenlerin eş durumu iki bin yirmi yazın çıkıyor mesela arkadaşlar. Sizler de bulabilirsiniz dolayısıyla. Eşim sözleşmeli öğretmen ve üçüncü yılını üç Eylül'de tamamlıyor. Ben de akademisyenim. Kılavuzlar Ağustos'ta yayınlanıyor. Baz alınan tarih otuz Eylül ise Ağustos'ta başvuru nasıl olacak? Yani arkadaşlar bu şöyle düşünün. Hani e, o, şu anda Ağustos'tayız ama dolayısıyla sanki Eylül'müş gibi davranılmış oluyor.
Evet.
Baz alınma demek bu yani. Yani bundan bahsediyoruz.
Hatta hizmet puanlarınız hesaplanırken bile o otuz Eylül'e kadar olan kısmı baz alıyorlar arkadaşlar.
Hı hı.
Yani hani e, ekleme yapıyorlar ya, onu da aldıklarını duymuştum ben.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum ya. Yani tam emin değiliz ona. Neyse o kısma girmeyelim. Ee, ben hizmet puanını da sanki başvuru yapılan zaman diye hatırlıyorum. Neyse. Çok önemli değil o kısmı. Ee, bir arkadaşımız demiş ki İlknur Hoca görünmez mi hocam?
Evet, ben görünmez oldum.
<laughs> Arkadaşlar yani <laughs> kendi tercihi yani sen siz de.
Eşim özelde çalışıyor ve üç sene sonra yanına gittim. Diyelim ki eşim bir süre sonra işten çıkarıldı. Ne olur?
Yani bir şey olmaz diye düşünüyorum. Aynen devam edersiniz.
Hayır, şu durumda bir şey olmaz.
Ama zorunlu, evet.
Ha. Şimdi diyelim ki zorunlu hizmeti bitirdiniz. Ve bundan sonra eş durumu yaptınız.
Hı hı.
Şimdi bu durumda bir şey olmaz. Ama veya şu durum olursa işte gittiniz diyelim. Gittiğiniz yeni okulunuz da zorunlu hizmet ve sizin zorunlu hizmetiniz devam ediyor zaten. Gene atıyorum eşinizden ayrıldınız veya eşiniz işten ayrıldı. Gene bir sıkıntı olmaz. Sizden bir kağıt istemez. Ancak ne zaman bir şey olur hocam? Diyelim benim zorunlu hizmetim tamamlanmadı. Ben üçüncü yılımda gittim ama mesela benim önceki çalıştığım okul altı yıldır zorunlu hizmeti tamamlanmadı dolayısıyla benim zorunlu hizmetim. Yeni gittiğim yerde zorunlu hizmet olmayan bir okul. Yani birim biri mesele.
Evet.
Dolayısıyla eşim işinden ayrılırsa veya ben eşimden ayrılırsam bu durumda zorunlu hizmet olan bir yere tayin istemem gerekir arkadaşlar. Haksız mıyım İlknur Hocam?
Evet, çok haklısın.
Peki geri dönmek zorunda kalır mıyım?
Geri dönmek zorunda kalmazsınız.
Yok.
Tekrar sizden tayin hakkı, size tayin hakkı verirler.
<laughs> Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Siz ona göre tekrar tercih yaparsınız. O şekilde gönderirsiniz.
Aynen. Yani neticede bu özel sektör garantisi yok demişsiniz. Öyle arkadaşlar, yani haklısınız. Hocam sözleşmelilerin eş durumunu kafama anlattığınız gibi yazdım. Ee, farklı şeyler anlatıyorlar. Haklısınız arkadaşlar, anlatıyorlar. Kılavuzları internette bulabilirsiniz arkadaşlar sizler de dediğim gibi. Hocam ben on sekiz Eylül iki bin on sekizde göreve başladım. Seneye il dışı yapabiliyor muyum acaba? Hakkım doğuyor mu?
Evet. Dördüncü yılı oluyor.
Yani otuz Eylül'ü baz alındığına göre arkadaşlar. E, dolayısıyla dördüncü yılın dolmuş oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sıkıntı olmaz ki il dışında Aralık baz alındı zaten.
Evet.
Hani o bu yüzden dolayı bir sıkıntı yaşamazsınız. Hani eş durumuyla bile bu sene bile tayin isteyebiliyorsunuz ama evli değilsiniz herhalde. Hocam merhabalar, ben sözleşmeliyim. Eşim kamuda çalışıyorsa dediniz ya. Kamuda işçi de olsa sözleşmeli personel de çalışıyor ve bu kişiler memur değil. İlla ki memur mu olmalı?
Yok yani hani bu şekilde kamuda çalışıyorlarsa onlar da yine aynı.
Yani kamu işçisi ise eğer sıkıntı olmaz arkadaşlar. Hocam merhabalar. İl dışı takviminde ilk kez bu yıl tarih olarak otuz bir Aralık baz alındı. Normalde otuz Eylül deniyordu. Benim bu yıl on dokuz Aralık'ta üç yılım bitiyor. Eş durumu kılavuzunda da otuz bir Aralık baz alınırsa başvuru yapabilir miyim acaba?
Evet, yapabiliriz.
Yapabilirsiniz arkadaşlar bu durumda. Ama o sadece bu bir tahmin yani. otuz bir Aralık baz alınırsa o zaman siz de dahil olursunuz işin içerisine.
Hı hı.
Ee, ama şu ana kadar böyle bir şey olmadı yani. Hocam ben yirmi üç Haziran iki bin yirmide göreve başladım. Eşim yirmi bir Eylül iki bin yirmide göreve başladı benden sonra. Bu bir yıllık fiili çalışma süresinin de başvurunun son tarihi mi baz alınıyor yoksa otuz Eylül mü baz alınıyor? otuz Eylül baz alınıyor arkadaşlar.
Evet.
Geçen yılki kılavuzda otuz Eylül baz alınmış sanırım. Cevaplarsanız sevinirim. Başvuru tarihiyle bir alakası yok arkadaşlar. Sanki dediğimiz gibi hani o Aralık ayıysa baz alınan sanki şu an Aralık ayıymış gibi davranılıyor yani başvuruda. Öyle düşünebilirsiniz.
Hocam eşimizin polis olma durumunda ve bizim de sözleşmeli öğretmen olma durumumuzda polis olarak bizim bulunduğumuz şehre gelebilir mi?
Yani gelebiliyor diye duyduk ama onların şeylerini tam da bilmiyoruz.
Ama şeyde e, halamın kızında mesela halamın kızı o zaman göreve bile başlamamıştı.
Evet.
Yüksek lisans yapıyordu mesela. Polis olan eşi onun yanına gelebildi arkadaşlar. Yani öğretmen bile değildi halamın kızı.
Evet. Hı hı.
E, hani gelebiliyor normalde yani ama tabii ki e, bu polislerin iç mevzuatıyla alakalı bir şey. Hani garantisini ben veremem arkadaşlar dolayısıyla.
Evet. Sadece şöyle bir şey duymuştum ben. Yani ilk atamada polis öğretmene tabi oluyor. Daha sonrakilerde öğretmen polise tabi oluyor diye bir şeyler duymuştum ben. Hani
Ama şimdi düşündüğün zaman zaten mantıken öyle olur diye tahmin ediyorum.
evet.
E, çünkü ilk üç sene ilk üç sene biz zaten sözleşmeli öğretmen olarak bir yere kımıldayamıyoruz.
Hani onlar evet.
Sonraki yıllarda e, biz kadrolu öğretmenler tayin isteyebiliyoruz zaten. Ama sonraki yıllarda da polislerin nasıl acaba onu bilmek lazım.
İşte onlarda daha fazla doğu görevi falan oluyor ya.
Yani bilemiyorum artık. Yani polislerin kendi iç mevzuatını bilmiyoruz arkadaşlar. Onlarda doğu görevi nasıldır bilemiyoruz maalesef. iki bin on dokuz Eylül'de atandım. Şu an zorunlu bölgedeyim. Sözleşmeli atama. Üçüncü yılın sonunda il içi yer değiştirme başvurusunda bulunabiliyor muyum? Yani kadroda, kadroya geçmeden üçüncü yılın sonunda il içinde başka bir zorunlu bölge yer değiştirmesine başvurabiliyor muyum? Başvuramıyorsunuz diye biliyoruz arkadaşlar. Sadece kılavuzda gördüğüm şuydu. Yani eğer norm fazlasıysanız bu durumda üçün artı birini beklemenize gerek yoktur diye yazıyordu. Farklı bir durum söz konusu değilse benim bildiğim bu arkadaşlar. Hocam benim şu an köy okulum. Oturduğum yere otuz beş kilometre uzakta bulunan bir arkadaşla gelip gidiyorduk. Ve seneye lojmanın, e, lojmana gideceğini söyledi ve benim gidebileceğim bir araç yok. Ben bu dönem içinde hamileyken düşük de yaptım. Geçmiş olsun. Bulunduğum ilçede bir okulla görüştüm ve ihtiyaç olduğunu, eğer görevlendirme istersem kabul edebileceğini söyledi. Bu durumda görevlendirme şansım ne olur acaba? Şimdi arkadaşlar bu görevlendirme ile alakalı ilin içinde farklı ilçeler arasında görevlendirme ile alakalı bir videomuz vardı. Bunun linkini de bırakırım aşağıya. Ee, şimdi bu olay yani kesinliği yok, öyle diyeyim size. Tabii ki olası ihtimali var.
Evet.
Yapanlar gördük. Ee, ne yapacaksınız bununla alakalı? Sene başında gideceksiniz ilçe şey okulunuza, okulunuza pardon. Ee, okulunuza dilekçe vereceksiniz. İşte şu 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 sebeplerden dolayı işte ben Gazi Osman Paşa ilçesinden hani e, Zeytinburnu ilçesine görevlendirme istiyorum. Ne sebeplerden dolayı? İşte çocuğum hasta, işte Eşim o ilçede, ikametim o ilçede, işte falan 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 ne varsa artık. İşte annem hasta orada ben ben bakıyorum falan. Ne varsa sizin maruzatınız. Ek olarak da işte ikametinizi koyun, ekleyin. İkametinizin hani bir fotokopisini. İşte çocuğunuzun kimliğinin fotokopisini ekleyin. İşte eşinizin iki, e, çalıştığı yere dair olan belgeyi ekleyin. Ne bileyim bir hastanız falan varsa bunların belgesini ekleyin. Bu şekilde okulunuza bir dilekçe vereceksiniz. Bu dilekçe önce okulunuzdan ilçeye, ilçeden ile gidecek, ilde değerlendirilecek. Eğer il bunu e, hani haklı görürse, uygun görürse eğer bu durumda size uygun bir yere görevlendirme ayarlar.
Uygun görürse.
Yani arkadaşlar sizin hani bir okulla görüşmüş olmanız e, il açısından çok bir şey ifade etmiyor. Hani bir hani ilçeler arası görevlendirmede özellikle İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün buna uygun görmesi gerekiyor. Gidin görüşün en olmadı arkadaşlar İl Milli Eğitim'de. Ee, anlatın durumunuzu ya. Yani bizim Milli Eğitim Bakanlığımız, ben bu açıdan çok seviyorum.
Evet.
Hep söylerim biliyorsunuz. Hani e, olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Her konuda insani açıdan Milli Eğitim Bakanlığı'nı çok seviyorum yani. Hocam bu yaz sözleşmeli öğretmenler arası eş durumu olur mu sizce? Biz olacağını düşünüyoruz arkadaşlar.
Ben alacağım.
Hani biz bundan sonra senede iki keze çıkacağını düşünüyoruz bu sözleşmeli öğretmenler arası eş durumunun. Ee, inşallah öyle olur. Yani hakların arttırıldığını ben görüyorum yani o şekilde görüyorum olayı. İki sözleşmeli öğretmenin eş durumunda biri bir seneyi doldurursa diğerinin çalıştığı şehre kesin gidiyor mu hocam?
Yani kesin diyemeyiz ama gidiyor diyorlar yani.
Yani arkadaşlar hani bu duyuruda hani böyle yüzde yüz diye bir şey hiç söylenmedi. Hiçbir zaman söylenmiyor zaten. Bizim kadrolularda da yok zaten böyle bir şey.
Evet.
Hani yüzde yüz denmiyor. Ha, yazın olan eş durumunda, kadrolu eş durumunda yani il emrine verilmek denen bir şey var. Dolayısıyla neredeyse garanti gibi ama ya bu yaz mesela il emri olmasa ve de gönderilmese herkes kim ne diyebilir ki?
Gene olmuyor.
Böyle bir garanti yazmıyor kılavuzda. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir garanti tabii ki yok. Ama hani mağdur edilmemeye çalışılıyor. Yani az önce de dediğim gibi yani insani açıdan bizim milli eğitimimiz hani çok güzel. Olabildiğince mağdur etmemeye çalışırlar arkadaşlar. Elden gelen imkanlar olduğu sürece. Hocam il dışı yılda bir kere mi yapılıyor? Evet, bir kere yapılıyor arkadaşlar.
Bir kere.
O da yazın. Yani eş durumu olmadan dört yılı tamamladıktan sonra sadece yaz döneminde tek mi tayin hakkınız olacak? Evet arkadaşlar öyle olacak. Ben de öyle gittim mesela. Muş'ta görev yapıyordum. E, il dışı tayiniyle İstanbul'a geçtim mesela. Daha sonra İlknur hocamızla evlendik. Sonrasında eş durumu yaptık. İl dışı yaptık. Ben gene il dışıyla gittim ya.
Evet, sen yine ilçeler.
Vallahi ben.
<laughs> Yok, eş durumuyla Gazi Osman Paşa'ya gelmiştin ilçeler arasında.
Evet, doğru.
<laughs>
Neyse. Ee, yeni bir soru. Ücretli doğum izni fiili çalışmadan sayılıyor mu hocam? Arkadaşlar bu bir rapordur. Dolayısıyla raporlu olduğunuz zamanlar fiili e, çalışmadan sayılır. Ya bir kere raporlu olduğunuz zaman açın MEBBİS'i bakın ya, bu kadar basit. Orada görevde diye böyle yeşil mi yazıyor, kırmızı mı yazıyor, ne yazıyor?
Kırmızı yazıyor sanki yanlış hatırlamıyorsam.
Bir renkli bir yazı var zaten. Görevde diyor bak, yani fiili olarak görevdesin işte yani.
Hı hı.
E, raporlusunuz dolayısıyla maaşınızı alıyorsunuz bir kere. Dolayısıyla yani ücretli doğum izni fiili çalışmadan sayılır arkadaşlar. Ama ne olur? E, adaylık değerlendirmen mesela yapılamaz tabii ki. O süreçte göre hali hazırda derse girmiyorsun yani. Hani mesela hani örnek olarak söylüyorum. Ama ücretsiz doğum izni alırsanız, bakın ücretsiz doğum izninin farkı ne biliyor musunuz? Yani bunu hep açıklıyorum zaten de. Yani mantığı şu arkadaşlar. Ücretsiz doğum izninde sizin sözleşmeniz feshediliyor. Yani halihazırda artık işte değilsiniz. Bu yüzden süreden sayılmıyor. Hani sebebi gayet net yani. Öteki ise sağlık raporu. Yani sağlık raporu tabii ki e, geçerli bir mazerettir. üç yıl sonunda eş durumu kullanmaya engel olur mu diye merak ediyorum. Olmaz arkadaşlar.
Yok o.
İyi ki varsınız hocalarım. Sağ olun.
<laughs> Sizler de iyi ki varsınız.
Hayır. <laughs> İnşallah hocam o günleri görürüz demiş bir arkadaşımız. İlk gün hafta birkaç hafta öncesinden bile giderim atandığım şehre demiş. Arkadaşlar kesinlikle bak yani e, atandığınız zaman, atamanız çıktığı zaman veya tayininiz olduğu zaman hemen, yani arkadaşımızın dediği gibi hemen çıktığı gün ilk göreve başlayabildiğiniz zaman başlayın. Bak ne kadar sıkıntı olabiliyor. otuz Eylül baz alınıyor. Siz eğer iki Ekim'de e, göreve başlamışsanız ba- başvuru yapamıyorsunuz.
Evet.
Yani tabii.
bir Ekim'de bile başla, başvursan gene yapamıyorsun. Yani bir günden kaçırmış oluyorsun.
Evet, evet kesinlikle. O yüzden aman bunu ihmal etmeyin. Hocam sizce Eylül'de görev yerleri belirlendikten sonra e, direkt işbaşı mı yaptırırlar? E, bu daha da sarkar mı? Ya ben çok fazla sarkacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani çok uzamaz diye düşünüyorum yani. Güvenlik soruşturmasıyla alakalı o zaman araştırmıştım. E, iki ay, üç ay sürebiliyor ama hani belli de olmaz arkadaşlar. Şu an çok konumuzla alakalı değil zaten. E, bilemiyoruz da yani şu an nasıl bir şey olacağını. Sınava hazırlanıyorum hocam. Eşim esnaf, nasıl olacak? Ee, arkadaşlar eşiniz esnafsa da oluyor. Ama hani bu sefer istenen belgeler farklı. İşte, e, işte iş yerinin olduğuna dair bir belge, işte iş yerinin ne kadar zamandır faaliyette olduğuna dair bir belge, kendi S G K'sı ile alakalı belge. Kılavuza bakarsanız arkadaşlar böyle üç tane falan belge var yanlış hatırlamıyorsam. Bunları sisteme yüklüyorsunuz. Daha sonrasında işte e, ikinci aşama var, işte birinci aşama, ikinci aşama oluyor. Daha sonra ikinci aşamada tercih yapıyorsunuz. Yani ilk aşama sizin işte e, eşinizle alakalı olan süreç.
Evet. Yani tabii burada ama atandıktan sonra üç yılınızı orada, yani gittiğiniz yerde sözleşmeli olarak geçirmeniz lazım.
Tabii tabii.
üç yılın sonunda eş durumu isteyebiliyorsunuz.
Kadroya geçince o zaman isteyebiliyorsunuz.
Evet.
Hocam güzel bir şehrin kenar bir ilçesinde atandım diyelim. Birin dördü, beşi falan.
Bu durumda il içi tayinle merkeze geçme şansım nedir?
Nedir bilmiyoruz.
Yani bu şehre göre değişir arkadaşlar. Mesela Bursa'nın Nilüfer'ine hadi geç geçebiliyorsan yani ilin içinde olsan da dışında olsan da hiçbir şey fark etmiyor yani.
Yani.
Hani
Yani sekiz yıllık öğretmeniz yok geçirmiyor yani kadro boşalmıyor zaten.
hı hı.
Boşalsa boşalsa bir kadro boşalıyor. Onu da bizden on sene fazla görev yapmış olan hocalarımız dolduruyorlar.
Evet. Ama mesela İstanbul'da atıyorum Gazi Osman Paşa'dan başka bir ilçeye geçmek iste geçebiliyorsun yani hani rahat.
Geçilmiyor.
Veya işte Bursa'da Nilüfer'e değil de büyük orana geçmek iste mesela, o zaman sıkıntı olmaz.
<laughs>
Geçersin yani. <laughs> Hani arkadaşlar bu e, ilçeden ilçeye değişir. Ha, bu birin dördü birin beşi meselesine gelirsek orada bak sıkıntı var.
Evet.
<laughs> Yani birin dördü birin beşinde çalışırsan az puan alırsın arkadaşım. Yani e, hani bu konuda bir tartışmıştık ya videoda.
Evet, evet. <laughs>
Hani ben mesela bu anlamda e, bence işte daha yüksek puanlı yerlerde çalışılması gerektiğini düşünüyorum ilk yıllarda. Ama İlknur Hocanız öyle düşünmüyor. İlknur Hocanız sizin gibi düşünüyor mesela. Yani ben olsam diyor bir fırsatı olur illaki diyor.
Evet.
Evlenirsin diyor, bilmem ne diyor. E, o biraz daha kaderci bakıyor olaya. <laughs> Ben biraz daha realist bakıyorum biliyorsunuz. E, devam ediyorum. Yoksa istediğim şehrin dışında örneğin doğuda çok puan veren bir yere atanıp il dışı atamayla mı istediğim yere gelmem daha kolay olur? Yani dediğimiz gibi arkadaşlar hani bu size kalmış.
Yani sizin tercihiniz.
Yani sizin hayatınız, bu riskleri almak size kalmış. E, iki tane görüş burada var işte yani.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Yani doğuya gidip daha fazla puan almak. İlknur hocanız da böyle düşünüyor. İkimiz de şu an aynı yerdeyiz yani.
<laughs> Ki yani ben de Sivas'ta başladım.
<laughs>
Yine buradayım düşündüğün zaman.
Yani.
Yani
Hocam merhaba. Tesadüfen rast geldim videonuza. Ee, bizi takdir etmiş arkadaşımız. Çok teşekkürler.
çok teşekkür ediyoruz.
Antep'ten selamlarmış. Ee, selamlar.
Biz de onlara selam söyleriz.
Ee, hocam merhaba. Ben sözleşmeli öğretmenim. İlk senem daha. Eşim özel sektörde çalışıyor. Ben ne zaman eş durumunu kullanabilirim? Üçüncü senenizin sonunda arkadaşlar.
Üçüncü sene.
Yani eşiniz özel sektörde ise üçüncü senenizin sonunda kadroya geçeceksiniz. O zaman eş durumu yapabilirsiniz. Ee, o durumda kullanabilirsiniz. Hocam bu sene için sözleşmeli öğretmen eş durumu tayin işlemleri tahminen ne zaman başlar? Yani biz videomuzda biraz bahsetmiştik. Hani biraz sarkacağını düşünüyoruz yani bu sene.
Eylül'ün sonu gibi düşünüyorum yani ben Eylül.
Eylül'ün sonuna sarkmaz ya, sanmıyorum.
Yani düşündüğün zaman
Benim tahminim Eylül başı falan olur yani.
ya ben şey diye düşünüyorum hani il içi hani il dışı normalde Haziran'ın sonunda sonlanıyordu. E şu anda Temmuz sonu Ağustos başı gibi yani bir ay kaydı. E, sözleşmeli öğretmenlerin hani kendi aralarında olan da Eylül başı gibi oluyordu. Eylül'ün sonuna sarkar diye düşünüyorum.
Ama o zaman bu çocukların e, vay be. sekiz sene geçince tabii çocuk <laughs> Bu arkadaşlarımızın göreve başlaması ne zamanı bulacak?
<laughs>
Kasım'a mı gelecek veya yani?
Yani Ekim başında.
Neyse yani ben Eylül başı diye düşünüyorum değerli arkadaşlar.
Ben Eylül sonu gibi düşünüyorum.
İlknur Can'ınız Eylül sonu diye düşünüyor. Ee, ama muhtemelen hani sarkacağını ikimiz de düşünüyoruz yani şu an e, bir sarkma olacaktır. Peki birisi özel sektördeyse demiş arkadaşımız. Az önce cevap verdik arkadaşlar. Hocam ikisi de sözleşmeli öğretmen olan eşlerin eş durumu tayini ne zaman oluyor? Ee, dediğimiz gibi bu sene biraz farklılaştı arkadaşlar.
Evet.
İl dışı ve il içi tayinler bitince takvimi açıklarlar mı? Açıklarlar ya, yani çok uzamaz diye düşünüyorum. Ama bak bunun bir garantisi yok arkadaşlar. Hani olmazsa da yani hiçbir takvimde yazmıyor zaten bu yani. Hani her yıl yani yapıldığı için e, gene yapılmasını bekliyoruz.
Evet. Yapılıyor. Hani bekleniyoruz.
Heh.
Bekliyoruz yani hani beklentideyiz. Ama hani kesin illa yapılacak diye bir şey de yok.
Yani ama ha, şu da var yani dediğimiz gibi o videoda da anlatmıştık ya, iki bin on dokuzda Eylül'e sarkmış yani. Hani iki bin yirmide yaz ortası. Bu sene tekrardan Eylül yapılabilir. Hani çok ilginç de olmaz yani. Bir önceki sene öyle olmuş zaten yani.
Evet.
E, dolayısıyla olabilir arkadaşlar Eylül'de. Şubat'ta yapılan eş durumu tayininden sonra acaba bir daha atama olmayacak mı demiş arkadaşımız. Hani tayin. Yani biz olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Hocam iki bin on sekiz atanan sözleşmeli öğretmen il içi tayini ne zaman verebilir? Yani üç artı bir arkadaşlar zaten sizin şeyiniz, kuralınız.
Evet.
Ona tabi oluyorsunuz. Dolayısıyla iki bin yirmi iki mi oluyor? Öyle olur herhalde.
Herhalde öyle olur. Şu an herhalde.
Hocam emeğinize sağlık. Bir sorum olacaktı. Puanı etkileyecek olan kurs, sertifika gibi şeyleri nasıl ekletebiliyoruz? Sistemden mi oluyor bu? Şimdiden teşekkürler.
Yani böyle bir belge şu anda yok herhalde.
Şimdi arkadaşlar bak bu başarı belgesi, işte makaleyi verilen puan vesaire vesaire bunlar vardı. Bir de ara geldi. Ben de eklettim.
Sonra geri gitti.
Sonra iptal oldu. Hatırlıyorsanız sendikalar dava açtı. üç dört tane dava açıldı hem de.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla şu anda yok zaten bu başarı belgesine falan puan. Nelere var? D Y K kursuna ek puan alıyorsunuz. İşte başarı şey başarı belgesi diyorum ya.
Hı, ücretli öğretmenlik yaptıysanız öncesinde
He, önceden ücretli öğretmenliğiniz varsa falan alıyorsunuz. Ya bunları nasıl alabilirim? S G K hizmet dökümünüzü ilçeye götüreceksiniz.
ilçeye onaylatıyorsunuz. Görev yaptığınız ilçeye onaylatıyorsunuz. Sonra da kendi okulunuza, yani kendi görev yaptığınız okula söyleyin. Galiba orada da ilçeye götürülüyordu. Şu an tam olarak hatırlamıyorum.
Hı hı.
Orada da yine ilçeye verip hı hı, ilçeden ayarlanıyor.
Evet, ilçeden ekleniyor yani. Ama öteki e, var olan hani o başarı belgesi gel, muhabbeti gelmişti ya, işte yüksek lisans yaptıysan falan filan. Onlar okuldan ekleniyordu.
Evet.
İlçe onaylıyordu. Şu anda o yok arkadaşlar.
Hocam biz on sekiz Mart'ta atandık ama göreve başlamamız Haziran. Bir yılın dolmasında hangisi kullanılır? Göreve başlamanız arkadaşlar.
Göreve başladım.
Resmiyet önemli. Resmiyette göreve ne zaman başladığınız önemli. Siz Mart'ta atama hakkını kazandınız. Hakkınızı kazandınız. Yani hani e, size yerleşeceğiniz söylendi yani. Bu.
Evet, sizi göreve başlatacağız dendi.
Siz, he.
Yani hani
Sizi göreve Haziran'da başlattılar. MEBBİS'te yazan tarih arkadaşlar. Daha kısacası yani. Hocam merhaba. iki bin on sekiz yirmi beş Eylül'de göreve başladım. iki bin yirmi bir yaz döneminde eş durumu yapabilir miyim?
evet, yapabilirsiniz. Zaten üç yılınızı doldurmuş olacaksınız.
Hocam eşimizin memur olması şartı yok anladığım kadarıyla. Kendi işi ya da özel sektörde çalışsa da olur mu?
Evet, olur. Yani üç yıl doldurduğun zaman oluyor.
Son iki soru. Hocam ben öğretmenim, eşim polis, ben Eylül'de üç yılımı dolduracağım. Görev yerim ilçe, ben il içi isteyebiliyor muyum?
Evet, isteyebilirsiniz eş durumuyla. Eğer ki eşiniz ilçede, hani il merkezindeyse.
Eşim de önümüzdeki Mart ayında tercih yapacak. Tayin dönemi olduğu için onun Haziran'da açıklanacak sonuçlar. Bu durumda ben eş durumu için yaz tatilini mi bekleyeceğim? Aynı sene içinde hem il içi hem eş durumu yapabiliyor muyum?
Yani her aynı süre içerisinde hem il içi hem eş durumu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama burada tabii eş durumundan sonraya kal- kalmıyor herhalde. Haziran'da açıklanıyor. Değil mi?
Ama bu üç yıl muhabbetinde şimdi ne diyor, ne demek istediniz arkadaşım? Ben onu anlayamadım tam. Yani şimdi siz üç artı bire tabiyseniz ve artı biri daha geçirmediyseniz isteyemeyeceksiniz. Ama kadrolu bir öğretmenseniz ve üç yılınızı doldurmuşsanız il içi tayin isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Gittiğiniz yerden daha sonrasında da eş durumu da isteyebilirsiniz. Ben de yaptım zaten bunu yani kendimde.
Evet.
E, il içi değil de ben bir il dışı istedim. Daha sonra bir dönem sonra da eş durumuyla tayin oldum mesela. Böyle şeyler yapma hakkınız var. Haksız mıyım İlknur Hocam?
Evet, haklısın. Yani orada ben de birazcık karambolde kaldım da.
Yani tam anlayamadık değerli hocam. Hani daha ayrıntılı bilgi verirseniz daha ayrıntılı bir yorum yapabiliriz. Hocam cevap verirseniz çok sevinirim demiş. Şu an ilk görev yerimde sözleşmeli öğretmenim. Eşimle aynı şehirdeyiz. Fakat memleketimize tayin isteyeceğiz. üç yılımı doldurduğumda eşim memur, tayin isterse hemen arkasından beni de çekebiliyor mu?
Evet, eş durumunu kaçırmadan önce o giderse siz de arkasından gidebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şimdi onların kurumundaki olay da önemli burada.
Evet.
Aynen, bizimkinden sonraya kalırsa tabii ki sıkıntı olur yani. Mesela biz iki öğretmen olarak bahsedersek, videoda da bahsetmiştik belki hatırlarsınız.
Hı hı.
Ee, mesela bizde il dışı isteniyor. İl dışından sonra senin tayinin çıktığı zaman e, senin o tayin kararnamenle e, ben başvuruyorum. Mesela göreve başlamamış olsam bile ben onunla başvuruyorum eş durumuna. Benim de tayinim çıkarsa ikimiz beraber de gidebiliyoruz. M E P'te böyle bir hak var mesela.
Evet.
E, ama tabii farklı kurumdaysan e, bu kadar aynı anda denk gelmeyebilir.
Hı hı. Yani mesela bazı kurumların atıyorum Eylül'de oluyor. Şimdi Eylül'de bizim eş durumumuz kalmıyor. Eşiniz bu sefer Eylül'de giderse siz Eylül'den sonra eş durumu isteyemezsiniz. Bir sonraki eş durumunu beklemeniz gerekir.
Evet.
Peki memur eşte de e, bir yıl gittiği yerde çalışma şartı aranıyor mu?
Yok, onda aranmıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, memur eşte aranmıyor arkadaşlar. Sadece görev yeri belgesi yetiyor diye biliyoruz.
Hı hı.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Ee, başka sorularınız olursa, yorumlarınız olursa, beğenileriniz olursa bekleriz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Aynen. Ee, böyle arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
<laughs> Görüşmek üzere.